Ay. Ay aşkım çok heyecanlıyım ya. Ay tiyatro kursundaki ilk dersimiz ne iyi ettik de geldik değil mi?
Ya bu kursa vereceğimiz 50 lirayla yemin ediyorum çerez alıp yesek daha makbule geçerdi.
Odun geldin, odun gidiyorsun Çetin. Ya biraz vizyonunu aç şöyle. Belki burada alacağım tiyatro eğitimiyle ileride dev bir salonda Oscar heykelciliği kaldıracağım.
Aşkım bu neyin kafası Allah aşkına ya? Aylık 50 liraya alınmıyor eğitim. Allah Allah ya. Ayrıca sen bu eğitimi git tek başına al, tek başına yap bu atraksiyonları. Niye beni şivaba köpeği gibi peşinden sürüklüyorsun? Git tek başına yap bu atraksiyonu.
Atraksiyon değil o.
Aksiyon.
Ya bir daha alabilir miyiz?
Aktivasyon.
Bir aktivite, aktivite.
<laughs> Cevap veriyorum aktivite.
Ya tiyatro atraksiyon diyor hocam.
İyi ki gelmişsin bu kursa bu.
Güzeldi.
Çok güzel. Ya aşkım neyin kafası bu Allah aşkına ya? Aylık 50 liraya ayrıca o eğitim verilmez. Tamam böyle bir aktivite bulmuşsun. Git tek başına, niye beni takıyorsun peşine şivaba köpeği gibi ya?
Biraz daha konuşursan bir 6 ay kadar bazı aktiviteleri tek başına yaşayacaksın. Çetin.
Sahne gibisi var mı be? Tiyatro bir tutkudur.
Aşkım, otur otur.
Vallahi sahne tozunu özlemişim aşkım.
<laughs> İnternette gördüm. Bu adam bütün ünlülerle çalışmış. Duayen, duayen.
Aşkım bu adam duayen olsa Pıncırıklılar iş hanımda kendine tiyatro kursu açmaz.
Heves bükücü.
Artık biraz sessiz olur musunuz ki zaten sessizsiniz. Hocamız geliyor da.
Tamam.
Merhaba gençler. Oo, ben burada kimleri görüyorum, kimleri görüyorum burada. <laughs> Bu güzellikler, şöyle ben yakından bakmak istiyorum sizlere. Çok hoş. Çok hoş, ben kimleri görüyorum maşallah. Sen git lan. Çok hoş, kimleri görüyorum ben burada. Çok. Yaradana şükürler olsun.
Pardon Mesut. Şimdi arkadaşımızı öpüyorsun.
Hı hı.
Hoş geldin diyorsun. O zaman gözlüğü çıkartıyorsun. Yaş aldığın belli olmasın diye.
Aynen.
Sonra İbrahim'e geçiyorsun. Bana da güzel, hoş yaklaşıyorsun. Bir yerde bir yanlışlık fark edince gözlüğü takıp bakınca onun İbrahim olduğunu anlıyorsun.
Ha, öyle bir şey. Oradan gelirim, bir plan yapmam lazım.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Oo. <laughs> Burada kimler var, kimler var? Aman ya Rabbi, bu ne güzellik, bu ne güzellik. Ve hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok hoş, çok hoş. Bu ne güzellik, bu ne... Lan!
Elim ayağım titredi ya. Dombis! Senin burada ne işin var? Sen niye o sıradasın? Çok hoş. Çok hoş maşallah, maşallah. Sana da şöyle gözlüklerimle bakmak istiyorum ben. Ha, aman tanrım. Çok hoş. Çok hoşsunuz, evet. Şükürler olsun Yaradan'a. Hadi lan. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İlk dersimiz hayırlı olsun. Ben kısaca biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Mesut Güneş, Güneş Sanat Vakfı kurucu üyesi, aynı zamanda genel sanat yönetmeni, aktör, eğitim sevdalısı, kalem üstadı, senaryo, kısa öykü, uzun mani yazarı, aynı zamanda at binici, aynı zamanda kukla oynatıcı, ateş dansı uzmanı, jonglör ve palyaço. Düğünlere ve doğum günlerine gelinir.
CV değil, Manas destanı. Vay.
100. Yıl İlk Öğretim Okulu tiyatro kolunda başlayan tiyatro kariyerim daha sonraları onlarca, <laughs> yüzlerce, belki de binlerce tiyatro oyunu, dizi ve sinema projesiyle devam ediyor.
Sinema mı?
Evet.
Hangi filmlerde oynadınız hocam?
<laughs> Hangi birinden bahsedeyim ki? Mesela organize işler.
Organize işler mi?
Evet.
Ay en sevdiğim.
Hangi karakter?
Çocuklar hani organize işlerde bir araba nerede, para nerede sahnesi vardır. Bilirsiniz hepiniz canım. İşte orada Yılmaz'la Tolga konuşurken... Ah be Yılmaz ya. <laughs> Çok sever beni. Buradan selamlar olsun kendisine. Nerede kalmıştım? Yılmaz'la Tolga konuşurken arkadan böyle bir simitçi geçer hani. Böyle dehşetle onları dinliyor. Tutkuyla o simit tezgahını taşıyor ve aynı zamanda hıçkırarak ağlıyordu.
Hocam ben o sahneyi hatırlıyorum ama o sahnede simitçi yoktu.
Attılar. Ben çok iyi oynadığım için Yılmaz'ın önüne geçtim ve Yılmaz'la Necati bir araya gelip attılar sahneyi. <laughs> Buradan Necati'ye de ihtiyara selamlar olsun. <laughs> Çok severim kendisini. Hani belki bir film yapar da biz de oynarız. <laughs> Evet.
Hocam oyunculukta öne geçtiğiniz için montajda attılar değil mi?
Yok. Oynarken önünden geçtiğim için açısını kaybettirdim. O yüzden beni attılar. Ama tabii yani canım. Bu yani bahanesi. Yani oyunculuğumla onları ezip geçtiğim için yani o yüzden. <clears throat>
Görüyorsun değil mi Özge? Görüyorsun. Setten atılan adamın kursuna geldik.
Lan hadsiz! Zevzek! Diklik!
Ben sana ne diyorum duymuyor musun? Adamları oyunculuğumla ezdim ben be. O yüzden attılar kovdular beni. Ben bunu bir madalyon gibi böyle buramda taşırım, anlıyor musun?
Aha işte büyük dahilerin başına hep bu geliyor, hep önü kesiliyor canım hocam. İsterseniz teselli için size sarılabilirim hocam.
Sen sarılırsan peki beni kim teselli edecek İbrahim? He? Otur! Evet. Güzel.
Ya adam oturuyordu. Oturuyordu.
Altını çizmek istedim. Şu anda derste olduğunu unutma. Evet. Biraz da sizlerden bahsedelim. <laughs> Evet.
Merhaba, ben Özge. Özel bir şirkette çalışıyorum. Tiyatro hep kalbimdeydi, hep hayalimdeydi. Küçükken ben aynanın karşısına geçip elime saç fırçasını alıp böyle taklitler yaparmışım. Bütün komşular gülermiş. <laughs>
<laughs> Çok hoş. Çok hoş. Emin ol tiyatro ve sanat iş hayatında sana çok yarayacak. Emin ol, harikulade.
Bu da erkek arkadaşım Çetin.
Ben de Çetin, <laughs> ben de çalışıyorum. Buraya sevgilimin zoruyla geldim. <laughs>
Hadsiz! Zevzek! Kitipios! Saygısız! Sen mizah nedir nereden bileceksin be? Mizah ciddi bir iştir. O yüzden sen oradasın ve ben buradayım.
Siz onun kusuruna bakmayın hocam.
Peki bakmam. <laughs> Yani sizin gibi genç, tutkulu, ne bileyim böyle bakımlı, fit, etine dolgun, düzgün fizikli kursiyerleri görünce mesleğime olan inancım kat be kat artıyor.
Hocam ben kendimi tanıtabilir miyim? Resmen beni anlatıyor. Hocam ben de kendimi tanıtabilir miyim?
Sen sus lan! Seni tanıyoruz zaten. 7 keredir aynı kuru alıyorsun. Bir türlü peşimi bırakmadım be. Yuvarlak masa! Saygısız! Artık rüyalarıma giriyorsun be.
Artık rüyalarınıza giriyorum değil mi hocam? Keşke siz de benim rüyalarıma girseniz ve ben hiç uyanmasam.
Ya hocam, sizce tiyatro nedir?
Şekerli. Sevgili dostlar, tiyatro, tiyatro, tiyatro. Tiyatro bizlere karakterlerin derinliklerini anlatan, aynı zamanda insana, insanla anlatan, antik Yunan'dan bu döneme bir edinim aslında. Oğlum sen şu 50'şer liraları toplar mısın lütfen? Tiyatro aynı zamanda da bir ayna vazifesi görür. Kendimizi aynada görürüz, toplumumuzu aynada görürüz. İşte bu, topladım, ver şunları bakayım. Aynı Shakespeare'in de söylediği gibi, bütün dünya bir sahnedir ve bizler birer oyuncu. 50, 100, 150, 170, 190. 10 lira eksik burada.
Hocam ben 10 lira eksik vermiş olabilirim.
Hiç sevmem! Zevzek! Terbiyesiz, otur yerine.
Hocam oturayım değil mi?
Otur! Anton Çehov'un da söylediği gibi, eğer sahnede bir silah varsa muhakkak patlar. Evet, herkes ayağa kalksın bakalım. Şimdi biraz ısınacağız dostlar. Şunu unutmayın ki bir oyuncunun enstrümanı bedenidir. Ve bedeni iyi akort etmek gerekir. Eğer sesimizi ısıtmazsak sesimiz böyle çıkar. Ama sesimizi ısıtırsak böyle çıkar. İşte bu tekniğin bir adı var.
Boz eşek tekniği herhalde bu.
Ya sus!
Baksana sese.
Duyacak.
Bu tekniğin adı güneş tekniği. Evet. Haluk da bu teknikle oynar zaten.
Haluk mu dedi? Haluk Bilginer mi?
Hı hı.
Ay onunla da mı çalıştınız?
Evet. <laughs> Eski dostumdur. <clears throat> Hatta ehemmiyetle bana abi der, çekinirdi yani.
Ay bir gün derse çağırır mısınız?
Yok gelmez, şımardı artık. Televizyon kariyeri gözünde büyüdü artık ve tiyatroyu unuttu gitti. Ah, yes.
Hocam ben tiyatrosu var diye biliyorum kendisini.
Utancından açtı ya.
Allah Allah.
Aynen öyle. Ama size şunu söyleyebilirim ki yani kariyerindeki bütün başarılarında benim imzam vardır. Mesela şu oynadığı seri katil. Birebir benim Ciciboş Minikler Çocuk Tiyatrosu'nda sevimli tilki pırtık rolü var. Onun aynısıdır yani. Birebir aynısı. Hatta bir gün beni aradı. <laughs> Dedi ki ya Mesut, sen çok yaşa dedi. Yani senin sayende bu karakteri çıkardım. Sen çok yaşa. Emi, Emi, Emi dedi. Sonra ne oldu?
Ne oldu?
Gitti Emmy'yi aldı. <laughs> Ay, çok iyiyim ya. Komedide bayağı iyiyim. Ya mizah yönüm inanılmazdır.
Ben de Haluk Bilginer gibi olabilecek miyim bu kuru bitirince?
Sen kuru bitirince anca pilava geçersin İbrahim. Anladın mı? Kes sesini. Evet, şimdi dostlar biraz diyafram çalışalım. Tamam. Hadi diyaframı şişirelim, nefes. Çok ses çıkartıyorsun. İlgimi dağıtıyorsun. Hayır bak, hayır şekerlik bak. Al nefesi. Al. Evet, çok hoş, evet. Şimdi daha iyi. Evet. Sen geç. Evet. Al, fırlat. Çok hoş. Evet, çok hoş. Harikulade. Harikulade, evet. Harikulade.
Hocam Ganyan'a gidiyorum. Varsa kuponu yatırayım.
Ne bağırıyorsun lan milletin yanında? Gel buraya.
Ne bileyim hocam.
Sen buraya gel bakayım. Gel şöyle. Şimdi ben 50 lira kupon yapacağım, tamam mı?
Tamam hocam.
Birinci ayakta ne vardı?
Yatırayım istiyorsan. Bilmiyorum hocam.
Peki.
Sağ ol hocam.
Bayılıyorum bu çocuğa ya. <laughs> Kıbrıs'ı taklidi yapıyor.
Eyvallah.
Yapsana bir.
Ne oldu kardeş, ne bak? Tamamsın, her şey yolunda.
<laughs> Nasıl bir şeyler daha yapsana, baksana şuna.
Oo, hoş geldiniz ya. Gombacığım ne yapan? İyidir kardeş, sen ne yapan? Neredesin bu hayvanı kaçta?
Yeter lan, ben daha yetenekliyim. Hadi çık.
İyi abi, sen bilin nasıl?
Arsız.
Kolay gelsin hocam. Eyvallah.
İşte dostlar, insanlar böyledir. Bir gülersin hemen hemen yapmaya başlarlar. Evet.
Hocam siz biraz önce altılı mı oynadınız?
Ne diyorsun lan sen? Hadsiz! Terbiyesiz! Ben ön yapım aşamasında olan bir projede katatonik bir ganyan bağımlısını oynayacağım. Onu hissetmeye çalışıyorum, anladın mı? Karakterin derinliklerine iniyorum.
Yeni bir rol oynamak için karakterin derinliklerine iniyorsunuz değil mi hocam?
Lan her söylediğim papağan gibi ne tekrarlıyorsun sen? Hadi bakalım, hadi. Biraz doğaçlama yapalım.
Hocam parçası çalışmıştık.
Ha, parçalar vardı, evet, evet. Parça çalışmıştık. Tamam, ezberlerinizi yaptınız mı?
Evet.
Yaptık hocam.
Çok hoş, İbrahim geç bakalım.
Hamlet ya vermişsiniz hocam.
Evet, Hamlet. Oyna bakalım. 3, 2, 1, oyun.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel, zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi?
Dur yeter artık be. Başımı ağrıttın ya, rezalet. İn aşağı, in.
Hocam yerime oturayım değil mi?
Otur, git yerine otur. Şekerlik, sen gel. Aa, omzum çok ağrıyor. <clears throat> Leman biraz bana masaj mı yapsan acaba?
Aha, tabii hocam.
Başla şekerlik.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel, zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur, yeter demesi mi?
Bravo. İşte bu. Bravo. Tebrikler. İçimi açtım biliyor musun? Çok hoştu. İlk kuru geçti.
Bir dakika hocam ya, daha ders bitmedi ki.
Tabii ki yani her öğrencinin seviyesi farklı. Ha, eksikleri yok mu? Var tabii. Geç kızım sen de. Eksikleri yok mu? Tabii ki var. Tıpkı çok sevdiğim öğrencim Kıvanç gibi. O da başta böyleydi ama sonradan inanılmaz bir gelişim sağladı.
Hocam ben de ileride Kıvanç Tatlıtuğ gibi olabilecek miyim?
Senden bir olmaz. Hadi bakalım doğaçlamaya çıkıyoruz. Hadi. Evet. Cansız nesneler çalışacağız arkadaşlar. İbrahim sen çık. İbrahim sen poğaça ol.
Neli hocam?
Ha poğaça tamam, nelisi problem öyle mi?
Sevgili dostlar, sade olalım. Şunu unutmayın ki sade oyunculuk sinemada çok işinize yarar.
Tamam.
3, 2, 1, oyun.
Oğlum içselleştirsene şunu.
Oluyor mu hocam?
Lan poğaça ol dedik, taş düşür demedik sana. Olmuyor tabii ki, olmuyor.
Oturayım mı hocam?
Ha, ya ne yaparsan yap. Evet. <laughs> Evet kızlar, sizler birer kuğu olun.
Oluyor mu hocam?
Hem de nasıl oluyor? Sizler zaten birer kuğu olduğunuz için hiç zorlanmadınız. Lan Çetin! Sen de -10 derecede arıza yapmış, böyle eprimiş bir triger kayışı ol.
Nasıl ya? Olmaz ki öyle şey ya.
Çetin, 3 ay başım ağrır. Ona göre çabuk yap. İzleyeceğim şuradan.
Eprimiş diyor.
Bu ne ya?
Aşkım olmuyor. Öf.
Ya daha önce bunu kaç kişi yaptı da olmuyor diyorsun. Neye göre yani?
İçselleştir şunu ya vallahi. Sen böyle yaparsan karakterin içine giremezsin.
Kalk ulan sen yap. Madem oyuncusun kalk, madem içselleştireceğim diyorsun, duayensin, ustasın, kalk sen oyna. Hadi.
Ya ben yapmasam daha iyi.
Hocam çok istiyoruz hocam.
Yok yok yap yap yap. Tabii tabii.
Çok.
Hadi hocam, hadi hocam. Hocam, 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 hocam.
Hocam.
Hocam ya
Hadi.
Hocam ne olur ya, lütfen.
lütfen. Ya lütfen. Ya bizim için hocam lütfen.
Lütfen.
Ah şekerlikler yaptınız beni. <laughs> Peki, madem istiyorsunuz, tamam. Size bir şeyler oynayayım, evet. <coughs> Ses, a, hı, o, a, hı, e, hı, e, hı, e, Var olmak ya da yok olmak. <laughs> İşte <laughs> işte bütün mesele <laughs> bu. <laughs> Nasıldı?
Gözüm kanadı. Gerçek kesitte daha iyilerini izledim.
Yemin ediyorum Shakespeare mezarında ters dönmüştür.
İsterseniz başka bir şey oynayabilirim mesela.
Hocam bana uyar. Benim daha iyi bir doğaçlama fikrim var. Şimdi şöyle ki, dünyanın en kötü oyuncusu olması yetmiyormuş gibi açtığı tiyatro kursunda Çetin'i delirten ve Çetin'den aldığı parayı eğer geri vermezse çok temiz dayak yiyecek olan kart zamparayı canlandırabilir misiniz acaba?
Ha, bunu içselleştirdim galiba biraz ben. Dur.
Heh.
<laughs>
İki kişiydi, iki kişi içselleştir bizi.
Şunu ben sevdim, evet.
Heh.
Hı hı. Çok iyi.
Dolandırıcı yürü ya, yürü.
Tamam aşkım ya, kusura bakma.
Evet, verdim onu ben.
Üzülmeyin hocam.
Şuraya bak ya. Koca hafta için 50 papel kaldı. Hadi gel İbrahim. Ganyan bayine gidelim. Belki şu kupon tutar da. Sen bana bir çay ısmarlarsın he?
Ismarlarım tabii hocam, canım hocam. Hadi gidelim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle.
Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.